Seni... Ne oluyor oğlum orada?
At silahını lan polis!
Ne oluyor lan?
Gel Sarp! Gel! Eceline gel! Gel buraya. Nerede lan? Ha? Nerede kardeşim? Söyle!
Başın sağ olsun Sarp. Kardeşin şu anda geberiyor.
Ha? Nerede lan Umut? Söyle lan! Nerede Umut? Nerede? Dur, vurma söyleyeceğim. Dur.
Ya sen ya ben Sarp. Geç o işi Davut. Ya öleceğim ya öldüreceğim. Her iki ihtimalde de sen kaybedeceksin.
Biz de varız Davut. Biz de buradayız. Yani geriye tek ihtimal kalıyor. Sen kaybettin Davut. İyi olan kazandı.
Söyle. Celal nereye götürdü kardeşimi? Söyle! Demek yolun sonu ha? Aynen öyle. Buradan çıkışın yok yanlış bir şey yaparsan. Söyle. Nerede kardeşim? Çok mu istiyorsun lan kardeşini? Kardeşim nerede Davut? Ben sana kardeşini geri verebilirim Sarp. Ama sen bana meleği. Meleğimi geri verebilir misin lan? Söyle! Geri verebilir misin? Onu benden kopardın. Söyle. Ben sana kardeşini verirsem sen bana meleğimi geri verebilecek misin lan? Ben gidiyorum. Ben meleğimin yanına gidiyorum. Ama sen burada kalacaksın Sarp. Sen gelmeyeceksin. Celal babam ölmeni istemedi. Kardeşine kavuşamayacaksın Sarp. Babam onu lime lime edecek. Bir parçasına bile kavuşamayacaksın. Geliyorum Melek. Meleğim geliyorum. Dur lan. Dur lan yapma. Yapma!
Nasıl lan? Niye yaptın lan bunu? Umut! Neredesin?